Patlat bir şarkı hemen.
Allah, tepki kolikler genelde standartlarda üstünde oluyor.
Patlat bir şarkı, koy bir kadeh, içiyoruz <laughs> bu gece. Her şeyi boş ver bu gece. Niye öyle bakıyor ya?
Yemin ederim bizim Ali'ye çok benziyor ya.
Arkadaşlar yürütüldüm ben. Şu anda birazcık saçım başım dağıldı. Aslında çok güzel hazırlanmıştım. Makyaj yapmıştım. Aylar sonra bir kanala konuğum, yeni insanlar göreceğim diye.
Yeni insanlar
Sadece Burak varmış zaten. O da birazcık <laughs> hayal kırıklığı oldu. Ama her şey çok güzel. Saçımın kusuruna bakmayın.
Bu yeni bir video mu? Bu eski bir video mu?
Vallahi
Aa, yeni video. Okey, yeni video.
evden çıkarken çok muntazamdım. Zaten bakın nasıl hazırlandım sizin için gördünüz. Tepkikoliği çok seviyorum, evet.
Bir soruyla başlayacağız, tamam mı? Sen bakımlı bir insan mısındır?
Evet.
Bakımlıyım. Kendime özen gösteriyorum. Aynaya bakınca kendimi seveceğim bir halime büründürüyorum. Kendi zevkim doğrultusunda mesela tırnaklarımı yaptırıyorum.
Her banyoda topuklarını ponzalayan, efendim mesela her banyodan sonra bütün vücudunu kremleyen, sürekli manikürüne pedikürüne giden, tırnak sağlık ve bakımına önem veren.
Bunları yapmayan bakımlı olmuyor mu?
Efendim mesela bu benimki biraz overdose yani.
Evet.
Yüzümü
Ve hiçbiri yok bende bunların ya. Hiçbiri yok bende.
yıkıyorum sabah. <laughs> Haftada bir duşumu alırım, hiç kaçırmam. Pazardan
Pazardan pazara mı? Tepkiye bakar mısın? <laughs> Yüze bak. <laughs> Yüzünü gördünüz mü? <laughs> Of. Tabii ki izledik Rüya.
pazara.
Evet, pazar akşamları aynen.
Aynen abi. Çorapları 4-5 günde bir değiştiririm.
Güzel. İç çamaşırı?
Yok, hiç kullanmıyorum.
<laughs> Mesela güzel gözükmek için veya kendini iyi hissetmek için fiziksel olarak en fazla ne yaptın kendine?
Botoks yaptım.
Nereye yaptın?
Alnıma yaptırdım. O da ben çok mimikliyim ya. Çok böyle sürekli heyecanlıyım. Alnımı kaldırıyorum, ediyorum falan.
Hı.
Dedim ki artık yaş 30'a geliyor. Buralar kırışmasın. Bir botoks yaptırayım dedim o.
Ben fiziksel olarak kendimi zorlamam. Ya mesela dolgu yaptırıyorum. Ama mesela büyük bir ameliyat yaptırmam. Hani öyle bir şey için bıçak altına aynen onun için yatmam.
Çok büyük değişiklik.
Atıyorum vücuduma çok büyük bir implant vesaire taktırmam.
Hiçbir şey yaptırmıyor.
Bugün seninle birlikte Gözdeciğim,
Galiba bir tek biz bir şey yaptırmıyoruz. Ha, onu fark ettim. Yani vücuduna herhangi böyle botoks, işte ne bileyim estetik yaptırmayan çok az kişi kaldı galiba. Selam, hoş geldin. <laughs> Galiba bir ben kaldım yani. Kendimi yalnız hissediyorum.
güzel gözükmek için veya iyi hissetmek için insanların yaptığı fiziksel değişimlere ve o sınırları nasıl zorladıklarına tepki vereceğiz.
Paramız yok.
Çok ilgimi çeker.
Çok enteresan videolar izleyeceksiniz gerçekten
Vallahi.
Benim de çeker.
de. Hemen videomuzu açalım. Kulaklığımızı takıyoruz. Senin tempo.
Ya artık sağda olsun şu görüntüler lütfen ya.
Enerji. Haydi. Demin. Enerji.
Yine solda.
Kesiyor mu?
Am I bleeding a lot?
Nope, just average.
Ben bayılırım yalnız bu bölümde ha.
Ameliyat mı?
Kan çok akarsa.
Evet. Yalnız bayılır bu.
Dövme gibi bir şey.
Ciddiyim.
Yok yok, akmıyor.
Humans.
Bakma bakma bakma.
Ay.
Yok yok, o çok fena olur.
Tamam bak.
Ne bu ya?
Gider yani bu arada.
Bembeyaz oldu lan çocuk.
Gider işte.
Scarification is pretty much as old as humans.
Dövme mi?
You don't really have to add anything to the body. You're just using the body's healing process and scar tissue to create art.
Oo, bu ne ayol?
Body piercing and scarification really grew out of like queer and kink culture in the 70s and 80s. And then eventually it kind of started to like take ground.
Aa, çok kötü.
I got my first scarification about 7.
Ya psikopat mı o?
Okey, bunu biliyorum. Biliyorum bunu yaptıran var da kötü ya. Çok kötü bu ya.
Bu ne yapıyor? Yara mı yapıyor böyle bilerek?
I got my first scarification about 7 years ago from Ryan.
Ne diyor?
It's
Ya yara izi işte.
Scarification.
the entire length of my thigh. For me, body modification is such a huge self-care thing.
Nasıl ya?
It requires a different sort of intimacy with myself.
Baksanıza neler çizmişler.
I have to really be able to get close to who I am as a person, to kind of get through that pain and through that agony.
Yanar ama o ya. Bir süre yanar o ya.
Abi neden?
If someone had what I felt was an unhealthy motivation, if they were doing this to hurt themselves or damage themselves in some way, that's really not
Ha.
Bu niye bu psikopatlık peki oğlum, manyak mısınız siz ya?
like to work with people who are approaching it from a sign of positivity and not negativity.
Make sure that you're really considering why you're getting what you want, because this is going to sit with you a little bit differently.
Sen niye istiyorsun?
But if you've already got tattoos and you're already here, then come on in. We've always got room for more at our weirdo table. <laughs>
Gülüyor bir de manyak ya.
İyi, benim babam gibi
Abi
Bir tane açabiliriz.
ha. Babam bir şey söyleyeyim mi? Babam kan görünce bayılıyor. <laughs> Fenalık geçiriyor babam kan görünce. Bu babam gibi.
Abi bu normal bir şey değil ya.
Bayılır ha şimdi.
İyi de bu güzel olmak için yapılan bir şey değil ki.
Ne için yapılan bir şey?
İşte iyi hissedeyim, kendimle ilgili o acının geçmesinde hissettiğim duygular falan da saçma yani.
Acı duymayı seven çok insan var ya.
Sonuçta acı çekiyorsun ya.
Ne? Scarification.
Scarification.
Scarification. <laughs> Ha. Skarfikasyon.
Scar yara gibi bir şey değil mi zaten
Bana makul gelmedi.
Uç bir şey yani bence.
ya? Scar'ın öyle bir anlamı yok muydu?
Evet yani benim de dövmem var. Dövme makul. Dövme bu kadar ya acılı bir şey değil. Bu mazoşistliğe yakın bir şey benim için.
Şurası çok şey ya. Evet.
Dövme neyine yetmiyor? Hala niye oranı buranı kırt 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 kestiriyorsun ya?
E tamam. Dövme yaparken de abi sokuyorlar, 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 çıkartıyorlar.
Evet, o da doğru.
Bunda da kazıyorlar, kazıyorlar, kazıyorlar.
O da biraz acıtıyor ama çok acıtmaz herhalde dövme ya.
Şekil şukul yapıyorlar.
Bunun kadar değildir.
İlkel kabilelerde, Afrikalarda falan işte bu tarz yara izleri ya da iğneyle yapılan şeyler aslında bir kültür bakıldığı zaman.
Evet.
Bu da bir kültürden geliyor yüksek ihtimalle ki altında birçok şey yatıyor aslında bakıldığı zaman. İşte sadece pozitif insanlarla çalışmam falan bilmem ne.
Vallahi bilemedim ya.
Ha bana hitap ediyor mu?
Hoş geldin Batu.
Etmiyor. Bu benim estetik zevkim. Çünkü aslında bakıldığı zaman işte yara izi toplumda şey olarak bilinir hani.
Ya güzel konuluk konusu.
Kötü hatta insan
Ya herkesin kişisel fikri bu hani. Kimisine hoş geliyordur, kimisine kötü geliyordur da.
Ne bileyim ya, bu kadar acı çekmeye gerek mi var?
Kapattırmaya çalışır bilmem ne. Ama mesela bu çok farklı bir yorum.
Ama herkesin kendi Sonuçta kendi vücuduna
Bu da güzel bir yorum bakıldığı zaman.
Her izlediğim videodan sonra bunu soracağım.
yaptırıyor.
Böyle bir şeyi
Tamam.
Yani dünyada şöyle insanlar da var yani.
kendine
Din altında kendine işkence eden insanlar da var mesela. Bunu dini ritüel olarak yapıyor. Kendini işkence ediyor ve bunu dini bir ritüel olarak yapıyor. Yani o varsa bir insanın kendine yakıştığını hissettiği için yaptırmazsa gayet normal.
yaptırır mıydın?
Yaptırmam. Net, çok net yaptırmam.
Yaptırmaz mıydın? Yaptırmazdın. Pas geçiyoruz.
Hani ay acaba mı <laughs> falan mı diye yaptırmam.
Ama ben dövme olsa yaptırırım ama bu tarz bir şey yani.
İzleyemedim de abi, nasıl yaptırayım ya?
Yaptırmazdınız.
Manyak.
Para verirlerse belki.
Ben yaptırır mıyım? Yaptırmam. Hem canım çok kıymetli yani yaptıramam böyle bir şey.
Dövmen var mı?
Hiç dövmem yok. Piercingim falan var ama dövmem yok.
Zeynep şu an olduğu gibi açıyorum.
Ama güzel yani.
İkincisine geçiyoruz. Yine enteresan bir şey izleyeceğiz. Bu tamamen senin bence yaptıracağın bir şey bu arada.
Nedir?
Öyle bence izleyicilerimiz de aynı fikirde benimle.
Kanman
Kan yok yok. Daha kötüsü var falan diyor.
Oo. Ya Burak.
Oğlum ne var ne var?
Oha bu ne?
Ay bunları biliyorum.
Bu nedir?
I wouldn't feel complete anymore. It has become
Cihazı çıkarırsam artık kendimi tam hissetmezdim. Zihinsel olarak benim bir parçam haline geldi.
part of me mentally.
Ne?
Aa!
Biohacking is the idea of applying the hacker ethos to biology. We want to make implantable technology that overcomes biological limitations.
Bak bu enteresanmış.
Ha bu farklı bir şey. Ben deri altı dermal piercingleri biliyorum.
Tabii canım.
The North Star, I've had it in for about 2 years.
It can backlight tattoos.
Bu tarz şeyler çok olmaya başladı. İnsanlar derisinin altına çeşitli böyle şeyler, mesela NFC özelliği olan deri altına NFC özellikli şeyler takıyorlar. Mesela oradan tak bakıyor bir şeye mesela ya da ne bileyim işte derisinin altına NFC özellikli bir anahtar takıyor. Mesela kilit, öyle kilit açanlar var. O tarz kilit açan insanlar falan var. Bu tarz şeyler çok yapılmaya başladı artık. Bu ama kozmetik olarak, bu görünüş olarak yapılan bir şey. Onlar daha böyle fantastik teknolojiyi seven insanlar o tarz şeylerle eğleniyorlar.
Normal bir şeymiş gibi mi anlatıyor bunu şimdi?
Onu göğsüne yaptırsan Iron Man gibi olur.
At this point, version 2 will include gesture recognition to allow you to control Internet of Things connected devices with simply the wave of a hand.
Daha böyle estetik tarzda bir şey.
I have a small magnet. It's disc shaped and it's coated in silicone.
Bak bu da mıknatıs koymuş eline.
It's in my right pinky finger. Yeah, so the process of getting it done is extremely painful. I mean, they're cutting into your fingers.
Abi neden?
They made a small incision on my hand and they said
Şaka mısın abi?
Oğlum neyin peşindesiniz ya?
And then they just inserted the device. Then they just stitched up my hand, and the rest of the healing time after that was about another week.
Bir hafta oldu.
Böyle bir şey neden istersin ki?
Halletmiş.
There's little places down here where you kind of feel a bubble almost.
Bu fetiş, bu fetiş.
Evet.
Bu manyaklık yani.
Get a sense of where it's
Bu farklı bir şey ya.
So if you turn on the microwave, You can kind of just put your finger near the seams and certain parts you'll just feel it more, kind of whatever the magnet can sense leaking out.
Evet. Neden?
Ne kadar manyakça ya. Süs mü yani bu şimdi? Adamın ışıklı top. <laughs> Eline koydu.
Ya çok şey değil bu.
Bu da mıknatıs
Aşırı böyle fantastik şey yapılabilir yani.
Neden böyle bir şey ya? Amaçları ne bunların affedersin?
E işte gösteriyor.
Bu adamın herhalde hayatta
Ne?
Adam eğleniyor.
hiçbir derdi yok. Dedi ki ben mikrodalga fırının yanından <laughs>
Gerçekten dert ediniyor.
Yani öyle düşününce her şey o zaman öyle demek yani. Dövmeye de öyle demek lazım. Ne bileyim saç yapmaya bile öyle demek. Senin hiçbir derdin yok, saçını yapıyorsun. Ya da makyaja da öyle demek. Her şeye öyle demek lazım. Bir amacı var mı bunların? Yok. Hepsi sadece bir görünüş ya da bir ne bileyim sen kendini iyi hisset diye var, anladın mı? Aynı kafa.
Hissetmek istiyorum.
Aşırı gereksiz bir şey. Sen niye bunu benim yaptıracağımı düşündün?
Ya sen de şey var bu var. Mikrodalgadan acaba radyasyon çıkıyor mu diye.
Umurumda olmaz ya. Mikrodalga kullanmıyorum ki ben.
Deri altı implantları yaptırıyorlar. Mesela işte alınlarına koydurup boynuz falan yap. Onu bekledim. Bu birazcık gereksiz gibi geldi.
Onlar kesin vardır.
Küçük parmağıma mıknatıs taktırmam.
Bunlar varsa o videoda vardır.
Ama yaptırma. Mesela elinde mıknatıs var. Güzel bir şey tabii canım. Mesela tel tokayı şöyle alırsın, anladın mı mesela?
Aynen.
Kullanışlı mı? Kullanışlı.
Arkadaş ortamında falan şey yaparsın.
Havan olur yani.
Şöyle kaldırırsın.
Aynen. Güzel.
Eğlenceli bir yeri de var.
Normal bir insan değil ama yani bunu düşünen bir adam ya.
Olabilir. Biraz tırtıklık var.
Farklı diyelim yani, evet.
E tabii ki her düşünceye saygımız var ama.
Tırtıklık.
O ne demek?
Beyinde tırtıklık var yani.
Tırtık mı?
Ya <laughs> şeylik işte abi.
Beyni tırtıklı diyor.
Gitmişsin böyle güzel bir yere. Kızlara gösterirsin.
<laughs> Işıklı ayakkabı giyerim abi ben.
Kızları çekersin yani.
Daha iyi.
Ben niye çekeyim kızları ya?
Ya
Burcu elinin şurasında ışıklı bir top olsa. Ne olacak?
Ben burada sana göstereceğim, sen bana düşmeyeceksin.
Aa doğru dedi.
Işıklı topları burada.
Ben aksine tiksinirim mesela.
Böyle bir şey Gözdeciğim.
Yaptırma.
Ben yaptırabilirdim.
Hayır, beni
Bak bu ışık mışık değil. Işık mışık değil ama bu mesela şey olayını ilgimi çekiyor benim. Bu NFT koyuyorlar ya deri altına anahtar. O olabilir mesela. O çok mantıklı geliyor. O çok mantıklı geliyor bana. O olabilir.
Lazım yani o kadar.
Yani elimin burasında ışıklı bir şey istemezdim herhalde.
Ya yapılamayacak bir şey değil ya.
Işıklı bir şey istemem.
Yaptırırsın bir yerlere bir şeyler. Ama Iron Man gibi böyle buraya yaptırsan enteresan olmaz mı ya?
Tamam, ikincisi şakaydı.
Olur bak.
Bu senin yapacağın bir şey ama.
Şaka değil mi?
Bak, bu tam senin yapacağın bir şey çünkü müsait de yani, anladın mı?
Tamam, hadi bakalım. İnşallah.
We grew our hair just by our thoughts.
Nedir bu?
Çok iyi.
And by us believing our thoughts. We're really taking care of it because we know God can take it away like that.
Nedir bu ya?
Adamın saç çok iyi. Ayrı bir kafa daha var orada.
Uzun saç.
I started growing my hair about 13 years ago.
Ne ya?
<laughs>
The natural hair movement is so important because we don't know anything natural.
Allah.
We've been taken away from everything that we've had hundreds of years ago.
Bunlar bayağı kalabalık bir komünite.
So the natural thing that we do have is our hair.
Çok da uzun değil diğerlerinin saçı. Bir tek bunun uzun.
I'm not a new person because of my hair. I'm a new person because of my belief in myself. My job is to provide, take care, and be there for the women in my life.
Kızın saçı ne kadar?
Nasıl tutuyor saçını öyle ya? Çok iyi.
Değişikmiş bu. Çok
Adamın saç çok iyi. Nasıl duruyor öyle?
Kim yaptı acaba? Saçı kim yaptı?
The only thing that's natural about us is the fact that our hair will grow with a curl.
İnsanlar görünce komik buluyordur yani.
And so if we understand how to take care of
Evet, mevzu uzun olması değil, dik olması.
Saça bu kadar anlam yükleyebilir misin abi ya?
Take care of our nappy hair, that is important. You got to know exactly who you are and walk in your natural design.
Çok enteresan ya.
Bunların evine girince ne yazıyor kapıda biliyor musun?
Eğlenceli bence.
Ne?
Saça basma iz olur.
Bence eğlenceli.
Şunu sormak istiyorum Bu adam saçları nasıl bu şekilde tutabiliyor?
Kızın saçı uzun değildi. Sadece adamın saçı herhalde.
Diyor.
Böyle.
Ya da sprey sıkıyordur.
Yani
Spreydir, spreydir, çok spreydir.
Aşırı derece sprey, hani rasta yapıyorlar ya böyle bal mumu falan bir şeyler sürüyorlar. Öyle mümkün değil böyle durması.
İnanılmaz sprey.
Ama bir noktada ömrü boyu kestirmezse hijyen değil.
Niye? Yukarı yukarı.
Yıkamak <laughs> değil konuşuyor.
Sabunla.
Bunun tuvalete oturması var.
Ha.
Yolda yürümesi var. Üzerine basılması var.
Güzel tatlı bunlar yani, hani şeyde alt metinleri de var işte, sadece işte her şeyimiz değiştirildi.
Yok be, üstüne nasıl bastın?
Sadece saçlarımız şey oldu falan.
Sadece uzun.
Evet.
Güzel. Yani ben çok uçuk bir şey değil bence bu
Ama bir şey diyeceğim. Şey olur yani böyle bu. Çünkü şöyle bir şey ya mesela kafanı şöyleysen kafa böyle gider. Öyleysen böyle gider. <laughs> İnsan kafasını dik tutamaz.
Böyle bir saç stilini kendinize yaptırır mısınız?
Hayır tabii ki de. Hayır. Sen yaptırır mıydın?
Ben yaptırırım.
Ne?
Bana da yakışırdı yani.
Yani bunu denemek isterdim.
<laughs> Bir hayal ettim de yani.
Bunu denemek isterdim. Bence çok eğlenceli bu.
Bir şey söyleyeceğim.
Böyle yukarıda.
Evet, böyle dimdik duracak saçları.
Böyle bir kostüm balosunda falan olur ha. Enteresan şeyler çıkabilir.
Arabaya nasıl bineceğim? <laughs> Böyle süreceğim.
Hakikaten ha. Arabayı acaba nasıl biniyor yani?
Hayır. Şimdi benim babam, <laughs> benim küçükken hep saçım max seninki kadardı.
Hadi bakalım Gözde'den hikaye.
Babamın şöyle bir hikayesi var. Berberin oğluyla kasabın oğlu güreşe tutuşmuşlar. Berberin oğlu kazanmış. Yani çocuk ömür boyu et yese de saçı sürekli kesilen çocuk kadar güçlü olamaz. Ben de ilkokula yazıldım.
Alakalı.
<laughs> Benim babam götürdü beni erkek tıraşına. Şu kadar saçlarım.
Devam ediyoruz efendim. Sıradaki Bu da gerçekten garip bir video.
Hikaye lan bu.
Aa, çok
When I have my doll face on, I feel like that's my real face.
Bu bir şey değil ki.
Although we dress up and To you it may look like a costume, this is how we feel natural.
Çok iyi makyaj.
Being a living doll means just straight up being yourself.
Ya bu bir şey değil ki. Bunu yapan çok var.
Think of it like my For the day.
Neden yani?
Bunlar
I'm doing my whole doll routine.
direkt make-up artist yani.
It usually takes around
Bu meslek ya. Bunlar çok güzel yapılıyor ya.
hours.
3 saat mi?
Baksana 3 saat yemek var.
I started cosplay 8 years ago.
Cosplay yapıyorlar.
And then I got cancer. So I got into makeup while I was like sick. And last year I started face painting. Now
Ay çok iyi.
So it's nice to bring myself forward and then other girls see me and then they want to do it.
Bu şey gibi, hayatla ilgili herhangi bir derdim yoktu.
Çok eğlenceli.
Kendime bir şey arıyordum. Ve bunu buldum.
And I was actually feeling really good. I wanted to wear a lot of white.
Çok gereksiz.
And kind of do a more pastel, like happy, soft look.
Ay çok güzel. Dövme falan yaptırmış koluna oyuncak bebek gibi.
Tatlı ya, hoş.
I have Lyme's disease, which is kind of like having arthritis in your whole body.
Ya bu da bir şey söyleyeyim mi?
So
Gerçekten zor ya. Şunlara bakar mısın? Bunu yapmak çok zor ya.
in winter, I'll be in so much pain and like sometimes not even able to get out of bed. And my worst spot is my knees. It makes it easier for me to fight through that and get out of bed because it's like, it's okay, it's just part of my doll lifestyle. We're the misfits of the misfits, and we kind of decided to create our own group of individuals. Literally, professionally, I'm a doll.
Baksana.
<laughs> Like, I get paid for this.
İnsanlar fotoğraf çekimi falan geliyor.
Like, it's great, you know? So I want to just show people, like, you can create your own world for yourself.
Bunlar yetenekli. Ben yaptırırdım böyle bir şey.
Evet. Bunu yapmak için kendine göre nedenleri var.
Ama Yani önemli olan burada evet varmış.
Yani.
Yani az önce <laughs> söylediğimi geri alıyorum da kendini işte iyi hissetmek için bu yolu bulmuş ve onu yapıyor aslında.
Yeteneğim olsa yapmak isterdim.
Ben eyeliner'ı kendime yakıştırıyorum ve çekiyorum. Ve daha <laughs> natürel tonlarda bir yüzüme sürdüğüm ürünler tercih ediyorum. Onu da bu tarz makyajı seviyor.
Keşke bu kadar motivasyonum olabilse, şey yapabilsem de ben de her gün böyle makyajla çıkabilsem. Çok eğlenceli. Bunların arkadaşım olmasını o kadar isterdim ki.
Vallahi.
Evet, çok güzel bence. Ben zaten oyuncakları çok severim.
Gerçekten keyifli olur ya.
Makyajı da çok seviyorum. Ya bu insanlar bunu bir üst seviyeye taşımış. Hani kendilerine oyuncak bebek yapıyorlar. Ben çok beğendim. Çok başarılılar bence.
Keyiflidir yani bir de.
Ya böyle bir community içerisinde bulunmak isterim ama eğlencesine, anladın mı? Yani beni mesela bir oyuncak yapsınlar ama orada bir parti olsun, bir şey olsun yani, anladın mı? Böyle bir konsept olarak.
Anladım.
Ama bir kere böyle bir şey içinde bulunmak isterim bu arada.
Güzel.
Ama bir kere.
Sen kendine yapar mıydın?
Yapmam, ben çok çabuk sıkılıyorum çünkü. Darlanıyorum yani.
Yapıyorum zaten makyaj olarak.
Gerçi evet, yine de çok da şey değil.
Yapıyorum. Ama tabii hani günlük hayatta bu tarz yapabilsem yaparım, ne yalan söyleyeyim.
Ama sürekli sürekli böyle gezmek de yorucu olur be.
Her gün bu kadar sabrım olsa her gün bilmem ne, vallahi yapardım.
Çıkardım diyorsun böyle dışarıya. Evet.
Ama böyle bir sabır, böyle bir zaman yok.
Her gün böyle gezmek de zor ama. Her gün böyle gezmek zor.
Ama yılda bir kere ya. Böyle bebek gibi giyineyim de bir çıkayım dışarıya.
Halloween.
Böyle dolaşayım. Ha, mesela Halloween'de mesela, evet.
Cadılar Bayramı.
Yaparsın.
Ha, Halloween'de olur.
Son videomuza geçiyoruz Gözdeciğim.
Greetings, my name is Father Sebastian. I'm impresario of the Endless Night Vampire Ball, Master
Aa, dişlerini
Ay çok güzel.
Fangsmith of the Sabertooth Clan.
yaptırmış.
The Sabertooth Clan is the world's largest vampire clan. It's a community, it's a culture.
Sabertooth klanın en büyük vampir klanı mı?
Sabertooths are my personal fang clients.
Fangs are an essential symbol for the vampire. They represent a connection to your primal nature. It's a mask, and it's the same psychological experience of wearing a mask. So you have less inhibitions and you're more free.
<laughs> Ortama bak.
What's very important to understand is I'm not making a religion, it's a lifestyle.
Dişlerini yaptırmış bu.
Ne kadar ilginç.
Over the last 22 years, I've made thousands of pairs of fangs. Now the fangs I make are dental prosthetics. They're not a permanent thing.
Ha, kalıcı değil, protez zaten.
It's a ritual, and we call it the rites of transformation. You raise your hands in the air.
E bu bir şey değil ki. Dişler protez takıyorlar, eğleniyorlar. Aslında parti yapmak için şey yapıyorlar, anladın mı?
And repeat after me in a ridiculous southern accent. By the power of Sebastian.
By the power of Sebastian.
I will not eat or sleep with my fangs on.
I will not eat or sleep with my fangs on.
And finally is the reveal, the right of the mirror. That's their experience.
Çok kötü bir görüntü ya.
Bence eğlenceli ya. Kendilerince böyle toplanıyorlar, eğleniyorlar falan. Baksana partiliyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Bunlar şey gibi ya, diğeri de öyle mesela. Sanki böyle bir gruba ait olma hissiyatından geliyor.
Bence eğlenceli.
We don't have anything to hide. We're not drinking blood. We're not killing babies. We're not breaking the law.
Grup oluşturmuşlar kendi aralarında, eğleniyorlar.
The first time I got fangs, I felt more at home, more comfortable in my own body.
Keyifli yani.
Çok güzel.
Ortamları da keyifli. Bir konsept oturtmuşlar.
Şimdi bana de ki gel gidiyoruz bu adamı bu dişleri yapacağız. Hemen giderim.
Vampir dişi mi yaptırdım
Vallahi ben de yaptırırdım.
Vallahi giderim.
diyorsun? Allah Allah.
Bu baloya gitmek var ya, o kadar isterim ki bu baloyu.
Of.
Ah dişlerimi yapsam da böyle bir gitsem oraya.
İnanılmaz iyi olur ya.
Ay çok eğlenceli.
Burada ne şeyler vardı var ya.
Ben varım.
Neler dönüyordur.
Ya Eren.
I'm okay. I'm in.
Ya gördüm ben seni kızlar arasında satayım orada.
Ortam çok iyidir.
Sana gerek yok zaten.
Taksana bir.
Eren sana yakışır da ha.
Dişlerin önde gidiyor. Bana yakışır mı?
Sana da yakışır.
<laughs>
Ben inanılmaz bir vampir hayranıyım. Alacakaranlık. Jacob mı Edward mı? Herkes yorumlara yazsın çabuk.
Ortam çok eğlenceli ortam.
Çok çok beğendim.
Kendini nasıl güzel hissediyorsan ve nasıl mutlu hissediyorsan tipinde ilgili değişiklikleri yapmakta özgürsün.
Her şeyi geçtim, ortam çok iyi. Ay ay.
Kedi kesmiyoruz diyor. Vampir <laughs> insan kan emmiyoruz diyor. Okey.
İnsanlar bir yere üye olur ve kendini oraya işte daha iyi ifade edeceklerini düşünür.
Vampirler kedi bir kere kessin.
O yüzden bu tarz işte bunlar mesela kendini buraya yakın hissetmiş. Diğerleri de makyaj yaparak işte
Ya zaten bak Nisa onun içinde şey diyorlar. Hani o orada bir ritüel gibi yapıyor ya işte, bu dişlerle uyuma, bu dişlerle yemek yeme diyor. Yani onları tak, eğlen, çıkar sonra, anladın mı? Hani uyurken yutma sakın. Yemek yemeye çalışma. Hani o kendilerine bir konsept vermişler böyle.
kendini daha iyi hissediyor ya da kendini daha iyi ifade ediyor.
Eğlenceli bir ortam yapmışlar.
Böyle bu videolardaki gibi dişine iki tane vampir dişi taktırır mıydın?
Yok. Nasıl yemek yiyeceğim?
Taktırmaz mıydın?
Ben okeyim yani.
İşte zaten yemeyeceksin, çıkarıp takacaksın.
Ama partiye gitmeyeceksek. Partiye gitmeyeceksek yapmasın.
Ben varım %100 varım.
Yaşamak istediğim hayat yani, anladın mı?
Bu işe %100 varım.
Ya çünkü hani vampir gecesi düzenliyorlar, anladın mı? Hani gerçeklikten bu kadar güzel, estetik bir kaçış şekli olamaz.
Poppy.
Çok isterdim.
Gerçeklerden kaçarak yaşamayı seven bir tip olmadığım için ben daha gerçekçi ve hayal kurmayı seven bir
Çıkarıyorlar, çıkarıyorlar. Yemek yemiyorlar.
Realist.
tip aynen realist bir tip olduğum için bu şekilde kendime alternatif bir hayat kurmak yerine olan hayatımı güzelleştirmeyi tercih ederdim.
Gayet keyifli olurdu.
Melina sen ister miydin böyle bir şey?
Olabilir farklılık. Çok karşı değilim buna. Yapılabilir bir şey.
Bu farklılık da derinin altına mıknatıs koymak farklılık değil mi?
O ama biraz...
Ya işte herkesin bir kabul ettiği
Ya oğlum sen ne yapıyorsun orada ya?
İşlere bak.
şey var.
<laughs> O kadar sivri mi?
Çat diye çıkarıyormuş dişini.
O kadar sivri mi diye.
Genel olarak baktığında çok ekstrem geldi mi bu yapılan şey? Ya sokakta buna ben
Hiç de
Şey çok
hayatımda
değil.
ekstrem bence o vücuduna gerçekten zarar vererek dövme yapma fikri bayağı ekstrem.
Evet.
He.
Makyaj benim işim ve hayatımın gerçekten %70'lik falan bir kısmı herhalde işime de dahil olduğu için.
Bana hiçbir aşırı ekstrem gelmedi.
Ama ben makyajı işim dışında
Çünkü ben bunun 10 katı 100 katlarını gördüm. Yani dilini kestirenler, kulaklarını bu kadar bu kadar şeyler yerleştirenler, ne bileyim ağzının içine bu kadar top yerleştirtenler, burnunu deldirenler, boynuz çıkarttıranlar. Ben bunların hepsini gördüm. Hatta bunun programı gibi bir şey vardı.
günlük hayatta sadece kendim için yapıyorum.
Ha, çift dil işte yılan dili yapan var.
Yani kendimi iyi hissetmek için yapıyorum.
Ben bunların hepsini gördüm.
Ne olursa olsun yaptıracağınız her şeyde, yani estetik de olabilir, makyaj da olabilir, kalıcı bir değişim de olabilir.
Bunlar çok basic, aşırı sıradan herkesin yaptırdığı şeyler.
Önemli olan sizin zevkiniz. O yüzden hiç kimse için yaptırmayın bunları. Ama siz istiyorsanız her şeyi yaptırabilirsiniz. Kendinize de bu özgüveni koruyun arkadaşlar.
Evet.
Her şeyi kendiniz için yapın.
Evet. Gerçekten yine çok güzel konuştuk. Bu konuda da güzel mesajlarımızı verdik.
Ya burnunu direkt burnuna şuradan yardıranlar oluyor bak şu üstten.
Tabii.
Şuralardan.
Ağzına sağlık diyelim. Sen küfür edecekmiş gibi oldu
Aa, hoş geldin
Değil mi?
böyle deyince.
Volant'ım, hoş geldin.
Bir an bir <laughs>
Ne yapalım?
Evet.
aldım hani.
Ben de durdum yani ortada.
Video bakınıyoruz öyle.
Sonraki bölümlerde arkadaşlar görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Ay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz, siz seviyor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, zil butonuna basmayı.
Güzel. Yine hemen kısacık bir mola. Hemen bir.